Günden güne artan iş potansiyeliyle birikimlerini ve sahip olduğu kaynakları yeni yatırımlara yönelten Akmercan Şirketler Grubu, süratle globalleşen dünyada özellikle teknoloji ve refah seviyesinin artmasıyla hizmet sektöründeki hızlı gelişmelerin öncülüğünü üstlenerek yepyeni bir yüzyıla hazır olmanın bilincindedir. Çalışma prensiplerinden asla vazgeçmeyen ve hizmette sonsuz müşteri memnuniyeti için kaliteye sonuna kadar inanan Akmercan Şirketler Grubu, büyümeye devam ederken her zaman müşterilerine en iyi hizmeti vermeyi hedeflemektedir. Çünkü iyi hizmet başarının gerçek sırrıdır.